Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da hızlı build taktikleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yine sizlere anlatacağım hızlı build yapma taktikleri ve aynı şekilde kullanabileceğiniz oyunda bayağı bir işinize yarayacak güzel taktikler var. Bunların da hepsini anlatacağım sizlere. Öncelikle 90 yaparken 90'ı daha hızlı yapmamızı sağlayacak bir teknik. Bu benim kullandığım, nasıl diyeyim, şu anda gördüğünüz benim 90'ım bu. Ben böyle bir şey atıyorum. Hop, şeye girdim, lag'a girdim. Bir tane neydi bu? O oyuncunun ismini hatırlayamadım ya. Magin miydi? Hayır, Magin değildi. Ha, Mitro. Mitro 90'a atıyorum arkadaşlar bir tane. Şöyle göstereyim onu. 90 şu şekilde bir tane yan tarafa atıyorsunuz. Buraya koymadan şöyle çıkıyorsunuz. Bu. Mitro 90'ı bu. Bunu yapıyorsunuz. Önce bunu böyle bir alışmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi az önce mesela hafif bir takılma yaşadım. Bu 90'a alışmanız gerekiyor. Buna alıştıktan sonra bir de başlangıç 90'ı var biliyorsunuz. O 90'ı yapıyorsunuz ve benim 90'ımı bu şekilde yapmış oluyorsunuz. Benim Fortnite'de yükselmek için kullandığım efsane bir şey. Bayağı bir hızlı oluyor bu arada. Hani eliniz alışırsa ve pinginiz de azsa bayağı bir şey yapabilirsiniz bunu. Hızlıca yapabilirsiniz. 90'larınızı hızlandırmak için bu taktiği kesinlikle kullanın ve şöyle bir şey daha var. Mesela mouse'unuzu şurada tutup 90 yapmayı deneyeceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi takıldım. Tekrar deniyorum. Burada tutup 90 yapmayı denediğinizde bu şekilde yavaş yapıyorsunuz. Ama eğer mouse'unuzu şu takılmayacak noktaya kadar getirip mesela şurasını seçtim değil mi ben? Buradan yaparsanız 90'ı daha rahat yaparsınız. Çünkü mouse'u buradan buraya getirmekle buradan buraya getirmek arasında çok fark var. Yani çok hızlı yapabilirsiniz. Bu yüzden mouse'umu çok şey tutuyorum gördüğünüz gibi. Sağ tarafa yakın tutuyorum. Döneceğim bölgeye yakın tutuyorum ki biraz daha hızlı 90 yapabileyim. Şöyle geçip böyle yaptığımda görüyorsunuz zaten aradaki farkı. Zaten profesyonel oyuncuların 90'larını incelerseniz genellikle mouse'u bu tarafta tutarlar. Bu şekilde yapamadım. Hop. Bu şekilde hop yapamadım lan, neyse tamam, bunun olayını gösterdik zaten. Şimdi ikincisi double ramp yaparken rakibi şaşırtıp üstüne çıkabileceğimiz bir taktik. Bunu da şöyle göstermeye başlayayım. Bu da yeni çıktı reverse 90 diye. Bu şekilde yukarıya çıkıyorsunuz. Rakip üstünüzden geliyor. Kendinizi kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Buraya, buraya ve buraya koyuyorsunuz ve bunu atıyorsunuz ve sonrasında 90 yaparak çıkıyorsunuz. Şöyle. Rakip ne olduğunu anlamıyor. Orada kalıyor rakip. Bu da yeni çıkan bir taktik. Şimdi bunu hızlı bir şekilde göstereceğim. İnşallah takılmam. Çünkü çok hızlı yaparsanız takılıyorsunuz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ve rakip burada kalıyor. Ne olduğunu anlamadan adam ölüyor. Ölmüyor yani. Yukarısına çıkıyorsunuz. High ground alma taktiği. Bu nasıl işliyor? Şöyle. Biz buradan çıkarken mesela şöyle ben bir buraya double ramp yapayım. Şunu tabii böyle çıkamam.
Şöyle yapayım ve şuraya geçelim. Bakın siz buradan gelirken siz bunu atıyorsunuz kendinize. Sonrasında açtığınızda rakip bu şekilde bir şeyde kalıyor ve sizin üstünüzü kapatamıyor. Birincisi sizin kullandığınız çatı koyma taktiği bu. Yani şu anda gösterdiğim bu. Bu şekilde koruyorsunuz. Sonrasında bunu buraya koyup bu şekilde yan tarafa atladığınız için rakip burada böyle zam diye bir kalıyor. Sonrasında siz buradan hemen takır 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 diye çıkıyorsunuz. Adam ne olduğunu anlamıyor. Siz bu diyelim adam bu şekilde çıktı. Geldi buradan. Her türlü siz adamın daha üstünde olacaksınız. Yani siz şuralara falan varmış olursunuz. Eğer hani burada böyle geçip 90'ınızı yaparsanız zaten adam ne olduğunu anlamayacak burada. Adama direkt buradan sıkabilirsiniz. Adam hani hızlı bir oyuncu olsun. Maksimum şurada yakalarsınız adamı. Hadi maksimum burada yakalamış olun. Hani her türlü siz bunun tepesinde olacaksınız. Adam o 90'ı yeni atmış olacak. Böyle atabilirsiniz veya direkt buradan da atabilirsiniz. Mesela ben bunu buraya koymamış olsam, burada olsam yine buradan da atabiliyorum. Hop, gördüğünüz gibi buradan da atabiliyorum. Bu da böyle bir taktik. Bu da Martoz'un çıkardığı güzel bir taktik. Ve sizlere hani önceki videolarda da çok fazla bahsetmiştim. Şu çatıyı kullanmayı öğrenin arkadaşlar. Çatı oyundaki çok amaçlı en önemli materyaldir. En önemli materyal değil. En önemli yapı aleti. Yani şu duvar, zemin, alt, bu hepsinin arasından en önemlisidir. Çünkü çok amaçlı her şey için kullanılabilirler. O yüzden bunu kesinlikle öğrenin. Şimdi çatı ile ilgili bir şey göstereceğim. Daha doğrusu bu eskiden de ama bunu yine de göstereyim. Şöyle yeni çıktı bu arada bu taktik ama nasıl eskiydi? Şimdi gösterince anlayacaksınız. Biliyorsunuz bir trap atma şeyimiz vardı. Böyle çıkardı adam. Şunu şöyle atayım. Adam çıkardı. Siz gelirdiniz. Hop traplerdiniz vesaire. Ama bu eskiden de biliyorsunuz. Bunun yeni bir versiyonu çıktı. Fakat nasıl? Rakip harbiden anlamıyor ne olduğunu. Siz geliyorsunuz. Buradan böyle geldiniz. Hop rakiple eşdeğersiniz. Rakip de orada, siz de buradasınız. Yani çakışacaksınız ortada. Böyle gelirken ters dönüp yukarınıza çatıyı merdiveni atıyorsunuz. Bunu atınca ne oluyor? Rakip bunu kendi sanıyor. Geliyor geliyor editlemeye çalışıyor. Editleyemiyor tabii ki. Burada böyle kalıyor. Adam ne olduğunu anlamıyor. Elinde burada kazmayla veya shotgunla ne varsa elinde onunla bir kalıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bunu burada atıyorsunuz. Yapabileceğiniz şey bunu bu şekilde koyup hani böyle çıkabilirsiniz yukarıya doğru. Bu high ground almak için yapılabilir veya siz bunu direkt attığınızda şöyle bir şey var. O orada kalsın. Bunu direkt bu şekilde attınız. Sonrasında direkt burayı şu şekilde editleyip burayı açabilirsiniz. Tabii şu olmayacak. Şöyle attınız. Burayı hemen şöyle editleyip açtığınızda rakip bunun üstünde olacak. Elinde kazmayla hop diye düşecek buraya ve ne olduğunu anlamadan siz ona sıkıp öldürebileceksiniz. Bu da gayet güzel bir taktik. Dediğim gibi bunu bu şekilde kullanabilirsiniz veya adamı trapleyip bu şekilde şöyle hop lag girdi. Veya şöyle high ground almak için kullanabilirsiniz veya bunu son olarak veya işte ne bileyim üçüncü olarak kullanabileceğiniz bir taktik daha var. Onu da şöyle göstereyim. Şuraları bir kıralım. Bunlar da ne kadar geç kırılıyormuş ha.
Tamamdır. Rakiple kafa kafaya gidiyorsunuz. Hop. Ha, tabii böyle değil, böyle değil. Yukarıdan atacaksınız. Hop şöyle attınız. Sonrasında rakibi buradan böyle kapatıp trapleyebilirsiniz. Ben şu anda trap almadım fakat siz yine bunu kullanarak trapleyebilirsiniz. Bu şekilde rakibi öldürebilirsiniz diyorum. Üçüncüsü solo squad yapanlar için bayağı işinize yarayacak. Şimdi diyelim canınız az. Can basmak istiyorsunuz. Ve hani basamıyorsunuz. 4 kişi var etrafınızda. Bir squad öldürmüşsünüz diyelim. Canınız çok az. 4 kişi var etrafınızda. Yapabileceğiniz bir şey yok. Hani can basmanız lazım. Ve hani bir tane yere şöyle kapattınız diyelim kendinizi. Rakipler hani 4 kişi olacakları için biri yukarıdan, hani iki tanesi yandan yapsa bile sizi 2 veya 3 kişi her türlü alırlar bu duvarı. Ve hiçbir şey yapamazsınız. Özellikle de pinginiz çoksa. Bu yüzden bir taktiğimiz var. Diyelim kendinizi cam vesaire basacaksınız. Şöyle kapattınız. İlk olarak eğer rakip uzaktan geliyorsa, siz rakibin geldiğini biliyorsanız hareketsiz durarak rakibin ses kasmasını engelleyebilirsiniz. Bu şekilde rakip sizi orada olmadığını düşünür, gider. Fakat bu basit bir ihtimaldir. Hani zırhınız vesaire yoksa yapın bunu. Eğer hani rakip sizi duyduysa veya işte zırhınız var, basmanız gerekiyor. Zaten gördü sizi rakip veya işte gelince sizi fark edebilir. Çünkü tahtaların içi gözükmüyor. Metalin içinde değilsiniz. Anladınız işte. Yapabileceğiniz şey turtle yapmak. Fakat turtle'ı çoklu yapmanız gerekiyor. Çünkü siz 4 kişiyseniz, yani rakip 4 kişiyse siz zaten bir tane turtle'da bulacak. O yüzden buradan güzel bir turtle çıkartmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi mesela buraya bir bilmem kaçlı bir turtle çıktım. Rakip burada sizi aramak zorunda. Sizin ayak sesinize göre gelecek. Mesela siz buradasınız diyelim. Rakip ne yapacak? 4 kişiler abi. Burada herhangi bir tanesine girecekler. Hop biri buradan girdi, öbürü üstten girdi, öbürü arkadan girdi. Siz herhangi bir tanesinde olabilirsiniz. Buradan hemen high ground'ı alırsınız. Hop high ground'ı aldık. Burada mini'yi basarsınız, bilmem ne yaparsınız. Hani adamlar size sıksa bile dediğim gibi buradan turtle'layarak kolayca kurtulabilirsiniz. Zaten solo squad'da kullanılan taktiklerden biri de budur. Turtle bayağı bir önemli solo squad'da ve bir tane solo squad taktiği daha vereyim. Hani bu tam olarak taktik değil ama güzel bir şey. Hani solo squad yaparken kullanabileceğiniz bir şey. Ne diyecektim lan ben? Ha, solo squad'da <laughs> hiçbir zaman rushlamayın arkadaşlar. Mr. Savage'i izliyorum solo squad yaparken. Cidden iyi bir solo squad oyuncusu ve hiçbir hani izlediğim her klibinde hiçbir şekilde rakibe rushlamıyor. Eğer rakibin hani özelliklerini bilmiyorsa, mesela rakip kaç kişi, işte shotgun'ı var vesaire, bunları bilmiyorsa hiçbir şekilde rakibe rushlamıyor. Hani rakibin canı az vesaire de olabilir. Bunları bilmiyorsa rakibe rushlamıyor dediğim gibi. Siz rushlayın. Mesela ne yapın? 4 kişi geldi ya. High ground almayın mesela. Kendinizi kapatın abi. Kapattınız mı? Mesela birisi gelecek. Mesela geldi burada. Hop hop kırmaya çalışıyor değil mi? Burada adam hop aç vur abi. Açtın, vurdun, hemen kapat, tekrar aç vur.
Ölmedi mi? Aç kapat vur. Yani bu zaten hızlı editlere alışmanız lazım. Mesela benim duvar aldıktan sonra yaptığım edit, ilk şöyle kırıyorum. Hop, kırdım mı? Burayı açıyorum. Bir shotgun sıkıyorum. Sonrasında kapatıp hop buradan açıp sıkıyorum. Ölmezse buradan açıp sıkıyorum. Artık ondan sonra ölmezse açıp rakibe rushlıyorum. Çünkü zaten adam uzaklaşmış oluyor. Şu taktiği kullanamıyorsunuz artık. Kapıyı açıp vuramıyorsunuz. Onu sezon 8'de nerflediler. Bunu artık yapamıyorsunuz. Ve şöyle bir şey daha var. Bir edit taktiği. Dörtlü editlemeye alışın. Üçlü kullanıyorduk biliyorsunuz. Ben üçlü kullanıyordum. Yani siz kaçlı kullanıyordunuz bilmiyorum. Şöyle dörtlü açmaya alışın editleri. Çünkü yeni meta artık bu. Ve üçlüden bayağı bir fark ediyor. Şöyle açarsam buradaki hani rakibe sıkış alanınızda buradaki alanınız bayağı bir şey. Ayrıca rakip genellikle şu ortada olduğu için buradan hani her bölgeye sıkabilirsiniz ama buradan mesela şu bölgeye sıkamazsınız, anladınız mı? Ama dediğim gibi dörtlü olsa sıkabilirsiniz. Bu da böyle güzel bir taktik. Umarım işinize yaramıştır bu taktikler. Ve build'inizi biraz daha olsun hızlandırabilmiştir. Aynı zamanda hızlandırırken de dediğim gibi birkaç taktik de gösterdim. Bununla da gayet güzel rakibi outplayleyebilirsiniz. Outplay ne demek? İşte rakibi etkisiz hale getirebilirsiniz veya öldürebilirsiniz. Tam olarak öyle geçmiyor ama olsun, mantığı anlattım ben size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu hızlı build yapma taktikleri serimiz devam edecek. Şu anda sadece 5. bölüm müydü neydi? Bunun bu arada ilk defa görenler için önceki serileri de var. Onları da gidip izleyebilirsiniz. 1. 2. 3. bölümü. Bu da 5. bölümü olacak galiba. 4. bölümde çatı kullanımıydı. Neyse, bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi 90'larımı da bayağı bir hızlandırdım bunlar sayesinde. Şöyle bir tane daha yapabilirsem. Hop. Pat. Pat. Bitti. 1,5 saniyede 3 kat çıkabiliyorum bu saniyede. Güzel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu şekildeydi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.